Bizans çakma bir tabir. Yani bu on altıncı yüzyılda bu Roma İmparatorluğu yıkılıp e, veyahut şekil değiştirip Türklerin, Müslüman Türklerin eline geçtikten ve Roma İmparatorluğu bir Müslüman Roma haline dönüştükten sonra, çünkü Roma dinlerin, zamanların ve etnisitelerin üzerinde ebedi bir kuruluştur hakikaten. E, idari yapısıyla, medeniyet anlayışıyla, insanların ve medeniyetlerin amalgamıyla, karışımıyla, Doğu'yla Batı'nın her zaman çok orijinal bir sentezini ve geçişmesini gerçekleştirmesiyle, ki buna konuşmalarımızda hep sık sık değineceğiz, bir ebedi bir şeydir. Ve Türkler e, bunun bilincindedir, Romalılığın, Roma'nın. Ve devletlerine ve topraklarına Rum adını bunun için vermektedirler. Bir kere Rum etnik bir isimlendirme değildir. Yani Yunanlılığa veya Helenizme verilen bir etnik isimlendirme değildir.